Herkese merhaba. Çok klasik bir soruyu sizler için çözmeye çalışacağım. Bakın başta belirteyim, soru çok zor bir soru değil. Bu şekli oluşturma sebebim, daha doğrusu hani bu soruyu çözme sebebim aslında şu. Bizler genel olarak böyle sorularda hep şey bekliyoruz. Yani iki tane fonksiyon olsun. İşte örneğin bir parabol, bir doğru. Biz o iki fonksiyonun arasında kalan alan bize sorulsun diye bekliyoruz. Bu illa iki tane fonksiyon çizilmek zorunda değil. Yani işin içerisine üçüncü, dördüncü, beşinci, artık hani soruyu hazırlayanın insafına göre çok fazla sayıda fonksiyon çizilebilir. Ama eğer ki sorularda birden fazla fonksiyon varsa 2, 3, 4 fark etmez. Bakın kesiştikleri noktaları bularak soruya başlayın. Ve size sorulan alanı o kesiştikleri noktalara göre parça parça düşünerek bulmaya çalışın. Hani biz integralde alan hesapları yaparken hep zihnimizde şunu tutuyoruz işte üstteki eksi alttaki, üstteki eksi alttaki. Şimdi biz bunu çok dile getirdiğimiz için sizler çoğu zaman böyle herhangi bölgenin alanı sorulduğu zaman hemen bir şeyin denkleminden bir şeyin denklemini çıkarayım çözeyim refleksiyle hareket ediyorsunuz. O her zaman öyle olmaz. Eldeki şekle göre değişiklik gösterecektir. Ama değişmeyen altın kural şu. Birden fazla fonksiyon varsa yapacağımız ilk hamle kesişme noktalarını bulmak olacak. Yani burada bir şu noktayı bulmalıyız, bir de bu noktayı bulmalıyız. Yani apsislerinden bahsediyorum. Tabii ordinatlarını da bulabilirsiniz. Sonrasında bize sorulan alanı yorumlayacağız. Tabii herhangi iki fonksiyonun kesiştiği yeri bulmak için ortak denklem çözümü yapılır. Bu nokta y eşittir 8x ile y eşittir 1 bölü x karenin kesiştikleri nokta. Bunların denklemlerini birbirlerine eşitledim. Buradan x küpü 1 bölü 8 olarak farklı bir deyişle kesiştikleri noktanın apsisini 1 bölü 2 olarak bulduk. Bu nokta ise y eşittir x'te 1 bölü x karenin kesiştiği noktadır. Buradan yine ikisinin denklemlerini birbirlerine eşitledim. O ikisinin kesiştikleri noktanın apsisini de 1 olarak bulduk. Tamam. Şimdi bizden istenilen alanı bu kesişme noktalarına göre tekrardan bir değerlendirmeye, yorumlamaya çalışalım. Bakın. Şöyle yapalım. Şöyle indirdiğimi düşünün. Şuranın da içini temizleyeyim. Rahatça görelim. Şimdi hani bana şu ikisinin alanlarının toplamı soruluyordu ya. Önce şu kısmı düşünüyorum bakın. Bu kısım 0'dan 1 bölü 2'ye kadar şununla şunun arasında kalan bölge. 0 ile 1 bölü 2 aralığında üsttekinin denklemi 8x, alttakinin denklemi x. Tabii hani orayı biz geometri bilgimizle üçgendir, üçgenin alanı şeklinde de yapabilirdik ama integral şeklinde ifade edelim. 0'dan 1 bölü 2'ye üsttekinin denklemi 8x, alttakinin denklemi x. Açık açık ifade edelim. 8x eksi x.
Artı şurası ise, bakın şu bölge ise, orası ise 1 bölü 2 ile 1 bölü 2'den 1'e kadar bununla bunun arasındaki bölge. Bu sefer üstteki 1 bölü x kare, alttaki de x. 1 bölü 2'den 1'e, yani onu da şöyle nokta nokta gösterelim. 1 bölü 2'den 1'e, üsttekini 1 bölü x kareydi. Alttakinin denklemi x'ti. İşte bu iki integrali ayrı ayrı hesaplayıp toplayarak o bölgenin, boyalı bölgenin alanını bulmuş oluruz. Yani her zaman için bir şey eksi bir şey, bir fonksiyonun kuralından bir fonksiyonun kuralını çıkararak sonuca ulaşamayız. Zaman kaybetmeyelim diye şu işlemleri yapmıyorum. Çok basit integraller zaten. Mesela aklıma gelen başka tipik bir örnek vardır. Bakın şunu da çizeyim. Şöyle bir eğrimiz olsun. Şöyle bir doğrumuz olsun. Buradan da bir sınırlayıcı başka bir şey doğru çizmiş olalım. Bunun adı fx olsun. Bunun adı gx olsun. Yani siz mutlaka görmüşsünüzdür. İşte şu bölgenin alanı soruluyor. Şimdi ortada iki tane fonksiyon var diye hemen fx eksi gx'in integraliyle bir şeyi, bu alanı çözeceğiz diye bir şey yok. İlk hamleyi unutmayın. Kesiştikleri yeri bulun. Kesişme noktası bize her zaman için kolaylık sağlar. Daha sonra bunu bir buranın alanı bir de buranın alanı olacak şekilde iki ayrı integral şeklinde yazın. Mesela yine oradaki alanı temsil edelim hadi. Şuranın A olduğunu bulmuş varsayalım. Denklemleri birbirlerine eşitleyip. Şöyle bir integral yazabilirdik. Sıfırdan A'ya gx dx artı şurası da B olsun. A'dan B'ye fx dx integraliyle sonuca ulaşabilirdik. Belirttiğim gibi çok zor bir soru değil. Her zaman bir şey eksi bir şeyle işlem yapamayız. O şekle göre oluşturulan o kapalı bölgeye göre değişiklik gösterecektir. Bazen bu verdiğim örneklerde olduğu gibi iki ayrı integralin toplamı şeklinde de yazmak zorunda kalabilirsiniz. Hepinize iyi tekrarlar, iyi çalışmalar. Hoşça kalın.